Herkese merhaba, İşte gündeme hoş geldiniz. Her hafta olduğu gibi bu haftada birlikte hem piyasalara hem de yatırım fonları dünyasına yakından bakalım. Önce gündemin öne çıkan başlıklarıyla başlayalım. Yurt içinde ikinci çeyrek gayri safi yurt içi hasıla açıklanacak. Ancak gözler her ay olduğu gibi enflasyon verisinde olacak. Bu ay enflasyonun yüzde bir virgül dokuz seviyesinde olmasını bekliyoruz. Doların ana vatanına baktığımızda pazartesi günü piyasalar kapalı olacak. Piyasalar kapalı olduğu için fon fiyatları da bir sonraki iş günü güncellenecek, üç Eylül'de web sitemize yansıtılacaktır. Tarım dışı istihdam, işsizlik oranı ve satın alma müdürleri endeksi yani P M I takip edilecek diğer önemli veriler olacak. Yatırım fonlarında büyüme hız kesmeden devam ediyor. Toplam fon büyüklüğü yedi trilyon T L'yi aştı. Haftalık getirilerde ise bu defa altın ilk sırada. Yatırımcı tercihlerine göz attığımızda ise kıymetli madenler fonları haricinde yatırımcıların ilgisinin arttığını, para girişlerinin tüm fon türlerine yayıldığını söyleyebiliriz. Sizleri düzenli olarak bilgilendirdiğimiz resmi sosyal medya hesaplarımızdan bizleri takip etmeyi unutmayın. Bir işte gündemin daha sonuna geldik. Önümüzdeki hafta yeniden görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.